Diş eksiklikleri hangi sorunlara yol açar? İmplant tedavisinde süreç nasıldır? Diş çekiminden hemen sonra implant uygulanır mı? İmplant diş tedavileri hakkında merak edilen her şeyi estetik diş hekimi Abdulkadir Narin anlatacak. Az sonra.
Efendim stüdyoda bir meslektaşım var yine. Ben meslektaşım olunca apayrı bir heyecan duyuyorum. Apayrı bir farklı bir enerji oluyor. Hoş geldiniz diş hekimi Abdulkadir Narin. Nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederim kabul ettiğiniz için, misafir olarak davet ettiğiniz için. Ben de aynı şekilde çok mutlu oldum yani.
Çok sağ olun. Şimdi hocam implant yaptırmak ne kadar sürer diye başlayalım.
Evet.
Şu implantlar hayatımızı aslında diş hekimliği olarak kurtardı bizim ama bir takım insanların aklında da soru işaretleri var.
Hı hı.
Bunu giderelim sizinle. İmplant yaptırmak ne kadar sürüyor?
Bizim klinikte uyguladığımız yaklaşık 7-8 sene, 8 sene oldu artık.
Evet. Hı hı.
2021'deyiz. 8 senedir uyguladığımız aynı gün implantla beraber üzerine dişin takılmasına dair bir sistem artık Türkiye'de de gittikçe yaygınlaşıyor.
Evet.
Bir güne inmiş durumda. Kısa ve net olarak bu şekilde cevaplayalım. Aslında implant yaptırmak ne kadar sürer sorusu malum haliniz.
Hı hı.
Önce bir cerrahi, oraya bir implant koymak ki o artık 10 dakika, 15 dakika gibi süreleri inmiş durumda.
Evet. Evet.
Bir de sonrasından üzerine dişi koyduğumuz bir süreçten ibaretti.
Evet.
Klasik yöntem, şu anda da yaygın olarak uygulanan yöntem, implant konulduktan sonra bir 3 ay gibi bir bekleme süresinin olması.
Hı hı. Evet.
Bu bir günde yapılmasıyla ilgili ön hazırlıkla beraber artık bu aradaki 3 aylık ya da 2 aylık ya da bazen 4 aylık süreleri aynı güne indirgeyebilmiş durumdayız.
Hı hı. Hı hı. Şimdi ben dışarıdan gelen bir hastayım. Ben size diyorum ki sizi ben duydum. Aynı günde implant ve diş yapıyormuşsunuz.
Hı hı. Evet.
Siz nasıl bir sistem uyguluyorsunuz? Nasıl bir sistemden geçiyorum ben? Bunu anlatabilir misiniz?
Bu istekle başvuran hastaların zannedilenin aksine %90'ına bu işlemi yapabiliyoruz.
Evet.
Yani bu işte şöyle olsa da olmaz, böyle olsa da olmaz gibi kısımlar çok ciddi bir şekilde egale edilmiş durumda.
Hı hı. Evet.
Aslında bir günde implant dediğimiz hadise yaklaşık 20-22 senelik bir serüveni olan bir süreç.
Hı hı.
Buradaki o prosedürün bir protokole dönüşmesi ve o protokolün güvenli bir şekilde uygulanması son 10 senedir dünyada artık kendini ispatlamış durumda. Biz de bu bağlamda 8 senedir Türkiye'de aynı gün implantla beraber üzerine dişi takma işlemini yapıyoruz. Nasıl bir süreç olarak işliyor bu?
Hı hı.
Bize başvuran hastayla ilgili olarak önce ve önce tabii ki ağız içi muayenesi ne yapıyoruz?
Evet.
Ağız içi muayenesini yaptıktan sonra eğer ki oradan bir diş çekilip de yerine bir implant konulmasına karar vermişsek, ki bu çok zor bir karar biliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Yani o ya işte kanal tedavisi olmuş, tekrar bir daha kanal tedavisi olmuş, yok işte rezeksiyon ameliyatı olmuş vesaire.
Doğru.
Özellikle ön bölge için konuşuyorum.
Hı hı.
İşte bir randevu günü belirliyoruz. O randevu günü içerisinde dişin oradan çekilmesi, efendime söyleyeyim, ondan sonra da implantın yerleştirilmesi, bölgenin grefte beslenmesi ve akabinde de üzerine bir dişin yapılması olarak süreç işte bizim randevu durumumuza göre, aciliyetine göre. Bazen oluyor ki geçen gün yani ön bölgede bir kaza maalesef yaşamış, kanal tedavili dişi köküyle beraber kırılmış bir hastam başvurdu. Diğer hastalardan telefonda rica ettik. Dedik ya böyle bir acil bir durum var. Hastamız da göz önünde birisi. Sosyal olarak böyle bir şeyi hani size kaldıramayacak.
Kaldıramaz tabii.
Rica ettik ve geldiği gün aynı şekilde orada işte implantı yapıldı vesaire. Ondan sonra dişiyle beraber oradan tabii hani hastanın oradaki o teşekkürü, yani o problemle ilgili yaşadığı durumla ilgili olarak o hani birden dünyası kararıyor.
Tabii.
Yani ön bölgede bir aynı gün dişiyle beraber çıkmış olmasının rahatlığı gerçekten insana çok büyük bir fayda sağlayan, çok büyük bir avantaj sağlıyor.
Hı hı. Çok büyük bir avantaj tabii.
Aynen bu şekilde.
Hı hı. Şimdi ön bölgede problemli dişi çektiniz, yaptınız.
Hı hı.
Şimdi bunu herkese uygulayamıyoruz ama.
Hı hı.
Oradaki kemik yapısı, yaşı, her şeyi bunda etkili değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda biraz da bilgi rica edeyim.
Aslında bununla ilgili başvuran hastaların dediğim gibi büyük oranına bunu yapabiliyoruz.
Evet.
Eğer orada kemiği yoksa, yani hiç kemiği yoksa tabii ki yapacakmış.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar çok ekstrem durumlar oluyor.
Evet.
İşte orada bir dişi var, etrafında bir enfeksiyonu var, bu enfeksiyona bağlı bir kemik yıkımı var, dahil olmak üzere.
Evet.
Hastaların çoğuna bu işlemi yapabiliyoruz. Burada maalesef bununla ilgili öncesinden yapılması gereken teknik hazırlık daha fazla olduğu için hastanın bunu destekleyebilecek bir durumu olması lazım.
Tabii.
Yani öncesinden çekilecek olan tomografileri, alınacak ölçüler, bilgisayarda yapılacak olan planlamalar vesaire gibi destek. Çünkü ben burada böyle güzel güzel konuşuyorum ama aynen burada nasıl kamera arkasında bir sürü arkadaşımız bize bu programın oluşmasını sağlıyorsa o ekip olarak bu işi yapma noktasında hastanın bunu destekliyor olabilecek bir durumun olması lazım.
Hı hı. Hı hı. Evet. Tabii ki. Doğru.
Ama çok keyifle yaptığımız, birçok hastaya da çok rahat bir şekilde uyguladığımız bir yöntem.
Hı hı. Şimdi implantlar titanyumdan yapılılar. Hastalar bunu tabii o şekilde görüyorlar ama zannediyorlar ki üstüne yapılan diş bunun üstüne yapılacak.
Aha.
Kaygı şöyle, acaba dışarıdan nasıl görünecek, o metal görünecek mi?
Çok önemli.
Peki implanta yaptığımız o kozmetik olarak da kişilerde aslında diş yaptırmanın ya da boşluk yaptırmanın hastadaki karşılığı güzel görünmek.
Tabii ki.
Yemek de yemek tabii ama asıl birincil karşılık ben hastalarımdan görüyorum.
Tabii ki.
Ben güzel görünecek miyim?
Aynen.
<laughs> İyi olacak mıyım?
Evet.
Çok nadir ben tabii ki iyi yemek yiyeyim, sağlıklı olacak mıyım diyen hasta grubuna ben çok nadir rastlıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Dolayısıyla şimdi implant yapılan dişte kozmetik olarak diğer kendi dişlerimiz gibi görünüyorlar mı?
Şimdi tabii hastaların bu istekleri biz estetik diş hekimlerine başvurduklarında bu estetikle ilgili kaygılarını tabii ki anlayışla görüp ama bunu bir bütün olarak algılayıp orada
Hı hı.
Zaten haddi zatında aslında estetik bir işlem yaparken bunun sağlıksız olması diye bir durum söz konusu değil.
Mümkün değil. Evet.
Neden? Çünkü sağlıksız olan bir durum zaten güzel olamaz.
Değil mi?
Yani güzellik, estetik dediğimiz hadisede bunu o bütüncül estetik diş hekimliği zaviyesiyle algılamak çok çok önemli.
Doğru. Evet.
Tabii ki en neticede oraya yaptığımız implant tedavisi üst yapıya dair, yani o dişi taşımaya dair bir altyapı.
Evet.
Çok çok önemli. Özellikle ön bölgede eğer herhangi bir nedenle oradan bir diş kaybı söz konusuysa orada işte o bir günde implant çok hayat kurtarıcı bir şekilde devreye giriyor. Çünkü diş çekildikten sonra özellikle ilk 3 ayda oradaki kemiğin yaklaşık 30-35'ini, %30-35'ini kaybetme riskiyle karşı karşıyayız.
Evet.
Eğer diş çekilip hemen beraberinden implantı yapılıp aynı anda da üzerine diş yerleştirilecek olacak olursa buradaki diş etine herhangi bir kayıp yaşamıyoruz. Yani şöyle, siz tabii çok net anladınız ne demek istediğimi ama <laughs> daha basitleştirmek gerekecek olacak olursak dişin formunu kesici yüzey olarak yan taraftaki dişle aynı yapabilirsiniz.
Hı hı. Evet. Değil mi? Evet.
Rengini aynı yapabilirsiniz ama dişin ebadını aynı yapabilmeniz doğrudan oradaki diş eti bandının aynı şekilde devam ediyor olmasıyla alakalı.
Etini yapamayız.
Önceden yapılacak olan bir planlamayla buradaki diş etini koruyucu yaklaşımlar sergileyerek aslında bizim yaptığımız pek de bir şey yok.
Hı hı.
Oradaki biyolojik süreci doğru bir şekilde yönetmek.
Evet.
Zaten bütün mesele de buraya dayanıyor. Oradaki biyolojik süreci doğru bir şekilde yönettikten sonra diş etinde de hemen hemen sıfır kayıpla bu süreci atlatabiliyoruz.
Değil mi?
Burası çok çok önemli.
Evet.
Bu da sonrasında Türkiye'de çok yetenekli teknisyen arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Tabii ki o ekip içerisinde dedim ya, beraber yapmakta ve birebir aynı transparanlığı, efendime söyleyeyim zaten rengin bütün o değerlerini, şeklini, formunu yakalamak o artık bir sanat oluyor.
Tabii.
Bunu çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Ama o çerçeve, yani oraya yapacağımız resmin çerçevesini aşağıdan diş eti olarak doğru bir sınırda bitirmek, diş eti bandının aynı şekilde devam ediyor olması, siz de biliyorsunuz çok çok önemli yani.
Şimdi mükemmel bir diş yapsak bile üzerinde diş eti hiç güzel olmayan, yüksek veya alçak olan diş eti bununla birlikte hiçbir işe yaramıyor. Ben eski ve implantla uğraşmayan hekimlerimize aslında diyorum ki lütfen ilk önce eğer yapmıyorsanız bile çekmeyin.
Hı hı.
Hani insanlarda şöyle bir alışkanlık var, çekelim iyileşsin.
Hı hı. Evet, lütfen.
Lütfen diyorum çekmeyelim. Kim yapacaksa ilk önce ona danışın.
Hı hı.
O yapacak kişiyle birlikte ortak hareket edin.
Hı hı. Aynen, aynen.
Hocam bir de dikişsiz implantlara gelelim. Dikişsiz implant nedir biraz bahsederseniz?
Dikişsiz implant daha önceden eğer dişi çekilmişse maalesef bir nedenden dolayı bölge boşsa uygulamayı sevdiğimiz bir yöntem.
Evet. Hı hı.
Aslında konvansiyonel yöntemde de orayı açtığımız kesi çok da büyük bir kesi değil.
Hı hı.
Ama fikir olarak hastaları rahatsız etmesi, ama daha önemlisi o bölgenin açılıp kapanmasının sonrasındaki işte postoperatif operasyon sonrası ağrı, şişlik vesaire gibi
Hı hı. Evet.
yan iyileşme faktörlerine neden olması ortadan kaldırma adına yaptığımız bir şey.
Hı hı.
Çok basit. Orayı açmaya yönelik olarak yaptığımız o işlemi ortadan şu şekilde kaldırıyoruz. Bir tomografiyle hastanın verileri bilgisayara aktarılıyor.
Hı hı. Evet.
Bilgisayarda dijital olarak o operasyon yapılıyor ve sonrasında oradaki o dijital olarak yapılan operasyonu hastanın ağzına transfer etme fırsatını veriyor bize belli anahtarlarla bu. Bu yöntem yaklaşık 15-20 senedir dünyada uygulanan bir yöntem.
Hı hı.
Fakat son 10 sene öncesine kadar, yaklaşık 12 senedir uyguluyorum. 10 sene öncesine kadar görüntüleme teknikleri ile ilgili bir yetersizlik söz konusuydu. Fakat artık o görüntüleme tekniklerinin de daha rafine hale gelmesi bu operasyonu çok daha güvenli bir şekilde yapmamıza neden olmuş durumda.
Hı hı.
Hastanın ağzında işte 6 tane implantı yapılacaksa o implantın yapılma aşamasının hassas kısmını bilgisayarda yapıp orayı açmaya gerek duymadan implantları çok da kısa bir sürede yerleştirmemize olanak sağlıyor. Bunun en büyük avantajı sonrasında çok fazla şişmenin olmaması.
Evet.
Efendim,
Hastalardaki en önemli sorulardan birisi. İmplant çok ağrılı, yüzüm şişecek, moraracak mı?
evet. Halbuki evet.
Bunlarla ilgili implant ağrılı mı, şişer mi, morarır mı? Bunları açıklar mısınız?
Şimdi bu diş hekimliğiyle ilgili yapılan işlemlerin hepsinde, yani istisnasız hepsinde artık bu işi ağrısız bir şekilde yapmamız mümkün.
Evet. Evet.
Gelişen anestezi teknikleri ile beraber bunu o bölgeyi tamamen uyuşturduktan sonra işlem esnasında bir ağrı yaşamamız yeteri miktarda uyuşturma sağlandıktan sonra söz konusu değil zaten.
Hı hı.
Fakat fikir olarak tabii rahatsız edici bir durum.
Hı hı.
Yani oraya işte bir ağzında bir işlem yapılacak, bir vida takılacak.
Evet.
Bu durumu aşmanın aslında en kolay yöntemi kişisel olarak kendini güvende hissettiğin, o pozitif enerjiyi yakaladığın bir hekimle beraber bu şeyin üstesinden gelmek.
Değil mi? Evet.
Bunun yani değişmez, vazgeçilmez en önemli unsuru bu. Ama teknikler de inanılmaz derecede gelişmiş durumda.
Hı hı.
Artık bunu kesinlikle ağrısız bir şekilde yapmamız mümkün. Eskiden hatırlarsınız hani kanal tedavisi denen hadise bir kabustu yani.
Aynen.
Şimdi yani geçtim o yani hani.
<laughs> Doğru, doğru, doğru.
Aynen öyle.
Şimdi normal şartta aslında insanların kendilerini güvende hissettikleri, enerjilerini sevdikleri doktorları en iyisini yapacaktır.
Evet.
Ben hastalarıma hep onu söylüyorum.
Evet. Evet.
Diyorum ki kendinizi en iyi hissettiğiniz doktor sizin en iyi doktorunuzdur.
Evet.
Tabii ki bunu sorgulayacak.
Evet.
Teknolojiyi takip ediyor mu etmiyor mu? Diş hekimliği çok ileri seviyede Türkiye'de çünkü.
Şeyde aslında bu beş duyu organımızın dışında gönül denen o frekansı yakalayan efendim herkes de öyle ya da böyle olduğuna inandığım o ilişki içerisinde o akış yakalanabiliyor ve çok rahat bir şekilde üstesinden geliniyor bu tür meselelerin.
Evet. Değil mi? <laughs> Evet. Evet. Hocam implant kanser yapar mı?
Bu
Halk sorularını soruyorum şimdi size.
Yani şey değil, hayır, bu kadar.
<laughs> Evet.
Başka bir şey demiyorum.
<laughs> Şimdi merdiven altı üretim yapan bazı firmalar ve maalesef hekimliği kötüye kullanan bazı arkadaşlarımız var.
<laughs> Yok. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu çelikten olan implantı yaptıran kişiler dahi gördüm.
Ya.
Eğer ki sağlıkta, yani ağız içerisinde çalışmaya yetkili olmayan kişiler ağız içerisinde çalışırsa böyle sağlıklı işler yapan kişilerin de adı kötüye gidiyor ve dolayısıyla hani implantın halk arasında o kanser yapar ben yaptırmam şeklinde bir duyulmuş bir şeyi var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Biz pozitif şeylerden genel itibariyle bahsetmeyi tercih.
Değil mi? Evet, evet.
Bu işi Türkiye'de çok başarılı yapan, çok değerli, çok kıymetli arkadaşlarımız var.
Aynen öyle.
İstisnalar kaideyi kuvvetlendirir.
Tabii ki.
Bu bağlamda Türkiye'de genel olarak diş hekimliği ile ilgili olarak çok başarılı uygulamalar yapılmakta.
Hı hı.
Burada hastanın bakması gereken şey yine aynı yere dönüyor. Çünkü bu teknik meselelerin altından kalkmayla ilgili olarak yapacağı şey kendi gönlüne dalışıp o ilişkiyi, güveni yakalayacağı bir hekimle bu yolculuğa çıkması çok daha yerinde olur.
Hı hı.
Zaten mesleğini aşkla yapan birisinin herhangi bir şekilde orada bu tür ucuzluklara gitmesi de söz konusu değil.
Elbette. Değil mi?
Bu o aşkına ihanet olur yani.
Aynen öyle. Her türlü komplikasyon işi yapan her hekimin başına gelebilir.
Aynen.
Önemli olan hekim, karşınızdaki doktor arkadaşınız o komplikasyonu iyi yönetebiliyor mu? Bunun üstesinden gelebiliyor mu? Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok güzel bilgiler verdiniz. Bir meslektaşımla muhabbet etmek çok daha sağlıklı oluyor.
Estağfurullah, çok teşekkürler. Ben de çok memnun oldum.
Çok daha iyi.
Harika.
Teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.